Herkese merhabalar, hayırlı günler. 17 Mart 2022 Perşembe günü aktüel turunu A101'de sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Hemen isterseniz ürünlere geçelim. Böyle Paşa Bahçe'nin altılı çay bardakları var. Böyle güzel bir seri. Hemen fiyatına da bakalım. 29.95'e gelen bir fiyatta şu anda bu ürün. Devam edelim. Hemen sonrasında French press'leri göstermek istiyorum. Orta boylarda bir ürün, fiyatı da 24.95'e geliyor. Bunun fiyatı bu şekilde. Hemen diğer ürünlere geçiyoruz. Ölçü bardaklarını göstermek istiyorum. 8.50 liraya geliyor bu ürünün fiyatı da bu hafta. Farklı birkaç modelini de sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir deseni daha var. Kaktüslü olan da var. Fiyatı dediğimiz gibi böyle bir fiyatta şu anda 8.50 liraya geliyor. Devamında böyle kesme tahtaları var. Bunların fiyatları da güncellenmiş 19.95 liraya geliyor. Şu anda farklı desenleri var. Böyle gösterelim. Fiyat da 19.95. Böyle saklama kapları var. İkili olarak satılıyor. Fiyat 19.95. Sıcak su torbası var 24.95 liraya. Böyle. Fiyat 24.95. Şöyle üçlü saklama kutuları var. Farklı desenlerde de mevcut. Onları da sizlere göstereyim bu şekilde. Farklı ürünleri var. Bunun da fiyatı 19.95'e geliyor. Böyle cam temizleyicisi var. Üçü bir arada. Fiyat 39.95 lira. Güzel bir ürüne benziyor. Devamında böyle banyo ürünleri var. Kağıt havlu için yapıştırıcı var. Farklı desenleri de var. Bu ürünün. Bunlar yapıştırıcı ürünler. Fiyatı 22.50 liraya geliyor. Sonrasında böyle katlanabilir süzgeçler var. Farklı renklerde de mevcut. Fiyat da 12.95'e geliyor. Böyle pembesi de var, açık grisi de. Onu da böyle gösterelim. Kaliteli bir ürün bu da. Şöyle saklama kapları var. Bunları da göstermek istedim. Renk renk kapaklı ürünler. Bu şekilde. Fiyatı 6.95 lira. Devam ediyoruz. Şöyle pipetli şişeler var. Fiyat 6.50 liraya geliyor bu ürünün. Şöyle kupa şeklinde. Farklı renkleri de var. Fiyat 6.50. Devamında böyle saklama kapları var 12.95'e. Orta boylarda, çok küçük değil. Farklı renkleri de var. Böyle pembesi de beyazı da. Fiyat da 12.95. Hemen böyle çerezlik kaseleri göstermek istiyorum. Böyle parlak bir ürün.
Fiyat da 5.95. Bu da gayet güzel. Bunlar Keramika'nın ürünleri. Şöyle bir rengi daha var. Hemen bir diğer deseni de gösterelim. O da böyle. Şöyle hemen limon sıkacı ve kavanozları var. Mermer desenli. Fiyat 7.50 liraya gelen bir fiyatta şu anda. Bu hafta öyle bir fiyat belirlenmiş. Farklı renkleri de var. Şöyle siyah beyaz çizgili olan bir ürün daha var. Böyle. Bir de gold olarak var. Onu da göstereyim. Gold ve siyah. Fiyatlar 7.50 lira. Devam ediyoruz. Şöyle kokulu mumluklar var. Bunların fiyatları da 24.95 lira. Şeffaf böyle saksılar var. 19.95 lira. Nehir'in kek kalıbı var. 99.95 lira. Bu şekilde. Çocuklar için oyuncaklar gelmiş böyle. Böyle kamyonlar ve traktörler. Fiyat da 9.95 lira. Devam edelim. Böyle led ışıklı disko topu var. Fiyatına da bakalım hemen. 119 liraya geliyor. Ceviz kıracağı var 19.95'e. Böyle bir ürün. Yine devam edelim istiyorum hemen bu haftanın ürünlerine. Şöyle dijital baskül var. Baskül. Fiyat 129 lira. Devam edelim. Şöyle yangın tüpü var. 39.95 liraya 1 kiloluk bir ürün. Bu şekilde. Devamında böyle bir sprey var. Bakalım. Lastik tamir kiti olarak geçen bir sprey. 29.95 lira. Şöyle ağrılar için bantlar var. 7.95 lira. Isıtıcı bant olarak geçiyor. Böyle araç paspasları var. Fiyat 49.95 lira. Böyle hemen göstereyim. Ayakkabılık var Sinbo'nun. 69.95 lira, 4 katlı. Böyle badyalar var. Büyük boylarda 19.95 lira. İki farklı renk seçeneği var bu ürünün. Devamında böyle bir saklama kabı daha var. Bunun fiyatı da 14.95 lira. Borcamlar var 32.95 lira. Hemen yine devam etmek istiyorum. Böyle üçlü Nero markasının boy boy tavaları var. Bunların fiyatları da 179.95 liraya geliyor. 180 liralık gibi bir fiyatta şu anda. Böyle fincan takımlarını göstermek istiyorum. İkili olarak sunum tabağıyla birlikte geniş bir alanı var. Şöyle kahvesini ve sunumluk yapabileceği bir alt tabağı var. Fiyat 45 lira bu ürünün. Böyle beyaz bir renkte. Sade sevenler için güzel bir ürün.
Hemen diğer ürünlere geçelim. Şöyle bakalım istiyorum. 12 parçalık kahve fincan seti var. Bunun fiyatı da 100 lira. Ahşap altlığı var. 6 adet fincanı, 6 adet de fincan tabağı var. Böyle modeli gösterelim. Böyle. Fiyatta 100 liraya geliyor. Hemen farklı bir modeli daha var. Onu da sizlerle birlikte bakmak istiyorum. O da bu şekilde. 12 parça olarak geçiyor. Seramik fırın kapları var. Bunların fiyatları da 27,95 lira. Devam edelim. Şöyle hemen fincanları bırakalım. Böyle sefer tasları var ikili olarak. Bu ürünün fiyatı da 149 liraya geliyor şu anda. Farklı renkleri de var. İkili Paşabahçe'nin yağdanlık veya sirkelik olarak kullanabileceğiniz ürünü var. 14,95 lira bu ürünün fiyatı da. Böyle Arzum markasının blender seti var. Bunun fiyatı da 279 lira. 900 watt gücünde. Biraz da kasa tipi olan bölüm küçük olduğu için fiyat bu şekilde. Seramik oval kap var. Fiyat 27,95 lira. Böyle French press'ler var cam olarak. Bunun fiyatı da 39,95 lira. Üçü bir arada olarak geçen bir ürün. Şu anlık uygun bir fiyatta French press'lerin genel fiyatlarına baktığımızda. Şöyle 4 parça olarak geçen fincan takımını da göstermek istiyorum. Bu ürünün fiyatı da aynı şekilde 45 liraya geliyor. Farklı desenlerde bu üründe modeller var. Fiyatlar da 45 liraya geliyor. Devam ediyoruz. Hemen şöyle yerleştirip diğer ürünlere geçelim. Bakalım. Böyle hemen diğer bir saklama kabını gösterelim. Bunun fiyatı da 14,95 lira. Şöyle üçlü olarak satılan Paşabahçe'nin saklama kapları var. 2 adet küçüğü, 1 adet de büyüğü. Fiyatı 39,95 lira. Kupa bardaklar var. Bunları da göstermek istedim. Fiyat 14,95 lira bu ürünün. Farklı desenlerde var. Kahve yanı bardakları var. Bunlar da 14,95 lira. 6 adet içerisinde var. Klasik bir ürün. Devam edelim. Şöyle sarımsak ezici var. 9,95 liraya. Hemen sizler için ürünü açıp detaylı olarak göstermek istiyorum. Şöyle bakalım. Bu şekilde. Fiyatta 9,95'e geliyor. Devam edelim. Şöyle renkli lazer kesim bıçaklar var. İkili olarak satılıyor. Fiyatlar 14,95 lira. Kokulu mumluklar var 24,95 liraya.
Şöyle tatlı servis tabakları var. 12.95'e. Şöyle rende seti var. Böyle içerisinde bayağı bir parçası var. Fiyatı 49.95 lira. Böyle makyaj aynası var. Fiyat 35 lira. Manuel doğrayıcı var. Hemen açıyorum. Detaylı olarak sizlerle birlikte bakalım bu ürüne. Üçlü bir bıçağı var içerisinde, orta boylarda. Fiyat da 34.95 liraya geliyor. 35 lira gibi bir fiyatta. Farklı renk seçenekleri de bu üründe var. Hemen şöyle yerine yerleştirelim. Bu haftalık A101 erken aktüel turumuzu kapatalım. 17 Mart 2022 Perşembe gününün aktüel turunu sizlerle birlikte yaptık erkenden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.